Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz, yakışıklı oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yepyeni kareler getirmeye devam ediyorum. Mert Ramazan Demir'in e, bugünden yepyeni görüntüleri geldi. E, uçakta hostesle fotoğraf çektiren Mert Ramazan Demir'den muhteşem e, paylaşımları, yepyeni görüntüleri paylaşmaya devam ediyorum. Hostesle fotoğraf çektiren Mert Ramazan Demir'in birbirinden yeni görüntülerini, yepyeni karelerini paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.